Herkese merhabalar sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. dokuz on beş Haziran haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize çok güzel, harika bir hafta diliyorum. Şöyle bir bakalım. Gelecekle ilgili güzel ama yakın gelecek, yani çok böyle aylar yıllar sonra değil. Çok yakın bir zamanda beklediğiniz demek ki bir olay var, bir sonucunuz var, birisini bekliyorsunuz. Gerçekten de o zaman doğru hissediyorsunuz. Çünkü o kadar size düşünceleriniz yaklaşmış ki diyeceksiniz ya ben bir senedir bekliyorum, şimdi mi yakınlaşmış? Yani evet, daha yeni yeni bir şeyler geliyor. Hemen şöyle bir fincanınıza bakıyorum ve inanılmaz yoğun bir görüntüyle karşılaşıyorum ve size koca bir maşallah diyorum. Yani, e, çok karışık. Bakın şey değil böyle koyu koyu bir fincan değil. Yani şuraları falan açık renk, böyle löp löp bir şey yok. Ama o kadar çok ki bu şunu anlatıyor. Sizin kafanızdaki düşüncelerle hayatınızda var olan şeyler eş değil. Mesela hayatınızda iş var, eş var, işte bir de çocuk var diye. İşte ama sizin isteğiniz mesela bunlardan daha fazla. İşte bir de tatil eksik, ev satın alma eksik, yazlık eksik. Bilemiyorum, belki çok fazla arkadaşınız yok, daha çok arkadaşınız olsun istiyorsunuz. İşte onlar eksik. Yani aklınızda on tane şey var ama hayatınızda üç beş tane şey var. Ee, tabii ki çok şükür var olanlara da, olacak olanlara da. Ama işte aklınızdakiyle var olan şeyler birbirini karşılamadığı zaman genellikle böyle oluyor. Bakın daha sıkıntı düzeyine varmamış ama ben çok fazla konuşmalar görüyorum. Muhtemelen sizde şöyle bir şey olabilir. Daha sıkıntı haline varmadan adında soyadında S, M, T, bir de Ş ya da Ç. S de olabilir çünkü şurada bir de S harfi gördüm. Bu harflerdeki bir kişiden diyebilirsiniz ki ya bak ben isteklerim var ve ben bu isteklere tutunuyorum. Çünkü bakın burada tutunuyorsunuz, baş kısmınız görünüyor. Hani böyle kayalıklardan sarkan insanlar tutundukları zaman böyle ayaklarını diz kapaklarından böyle kıvırırlar ya, aynı kıvırış sizde de var. Yani bak daha şey olmadı, yani son raddeye bir şeyler gelmedi. Sana olan sinirim, yapmak istediğim şeyler, bak bıkmak üzereyim, sinir olmak üzereyim, daha olmadı. Hala bekliyorum, hala ümit var bir şeylerle ilgili, neden olmasın? İşte benim sinirimi tepemin tasını attırmadan çabuk bir şeyler yapılsın şeklinde bir e, durumunuz olabilir ve bu söylediğim harflerdeki kişi ya da kişilerden, özellikle kişiden sizler bir şey isteyebilirsiniz. Yani belki hareketlerini düzeltmesini bekliyor olabilirsiniz. Böyle bir durumunuz var. Onun dışında şu koca yapıyla şurada daha küçük yapılı bir alan var. Bu ikisi açıkçası birleşiyor ve çok da güzel bir gelecek kısmında, üst kısımda. Buralar genellikle şimdi bir gelin tarafı var, bir de damat tarafı var değil mi? Böyle koca koca yapılı, e, görünmesinin sebebi içlerine İnsan açısından çok kalabalık olması olabilir ama birisi daha az kalabalık. Karşı taraf daha arkadaşlar yani bayağı kalabalıklar. Sizin iki üç tane kuzeniniz vardır. Karşı tarafın yirmi yirmi beş tane kuzenleri, yeğenleri vardır. Yani böyle bir hani belki kalabalık olan taraf sizsiniz, bilemeyeceğim. Ama böyle çok yoğun bir fark olan bir şey var. Belki evet evlilikle ilgili olabilir. Yeni biriyle tanışacaksınız. Ee, bu şekilde olabilir. Onun dışında belki hani diyeceksiniz yani ben şu an küçük bir şirkette çalışıyorum ya da küçük bir ofiste çalışıyorum. Daha belki köklü bir yere, daha büyük bir yere geçebilirsiniz. Belki şu anda çok küçük bir şehirdesiniz. Nüfus olarak azdır. Ee, okuduğunuz okul belki daha böyle küçük bazlıdır. Daha büyüğüne, daha fazlasına bir geçiş durumunuz veya geçiş imkanınız olabilir. Ee, İnşallah değerlendirirsiniz diyelim. Şimdi sol tarafta baktığım zaman yavaş yavaş özellikle, e, insanlardan diyemem ama olaylardan sıyrılmaya çalışıyorsunuz. Yani bir şeyler size sorun yaratmak demek istemiyorum. Yani sorun oluşturmadan diyelim. Siz o sorun oluş, çünkü bir dağ oluşacak bakın burada. O dağ oluşmadan siz o ortamdan kaçıyorsunuz. Belki bir şirkette çalışıyorsunuz. Şirket batmadan, bizim paralarımızı ödeyememeye başlamadan ben buradan kaçayım diyebilirsiniz. Demek ki ön sezileriniz, öngörüleriniz çok çok kuvvetli. Ya da hmm, senin bazı hareketlerin bana güven vermiyor. Sen ileride bir de beni kalkar aldatırsın. Yok anam, biz hiç seninle daha da ilerlemeyelim. Hemen o ortamdan, o insandan uzaklaşıp kaçabilirsiniz. Yani böyle gelecek vaat etmeyen ve size ileride maddi manevi sıkıntı çıkaracak. Hmm, bunlar dolandırıcıya benziyor. Ben bu işte anlaşmayı imzalamak istemiyorum, kaçıyorum diyebilirsiniz. Biraz böyle bir akıllılık etme olayınız var. Sizi tebrik ediyorum. Onun haricinde yani bu tarz şeylere bulaşmadan kaçıyorsunuz. Burada bir terazi olayı var. Yalnız bu terazide bir dallanma var. Bunun sebebi şöyle söyleyeyim. Terazide bakın burada tek dal var. Burada iki tane var. Ancak dengeye gelmiş. Şöyle. Birincisi belki karşınızdaki sizin maddiyatınız bakın vardır. Evet. Ama sadece tek başınıza maddiyatınız değil, bir de aileden destek gelince sadece karşınızdaki partnerin maddiyatına erişebiliyorsunuzdur. Birincisi bu tarz bir şey olabilir. Hani maddiyat açısından bu bir. İkincisi bir şeylere yetebilmek için işte okula, o insana, o işte çalışma alanına, belki çocuğunuza yetebilmek için bir insan değil iki insan gücünde çalışmanız gerekiyor olabilir. Bir böyle var.
Bir de arkadaşlar bir haksızlığa şayet uğradıysanız ya da bir iftiraya uğradıysanız sizi kendi savunmanız yetmemiş. Size inanmamış olabilirler. İşte burada sizi savunan, ya bakın bu yay burcu doğru söylüyor, ben biliyorum, gördüm, inanıyorum diyen birisi daha var. Ancak o zaman karşınızda size o iftira atan kişiyle eş olabiliyorsunuz. Yani onun haklılık seviyesine ancak varabiliyorsunuz. Dediğim gibi yani biraz evet adalet sağlanıyor mu? Evet, ama biraz fazlasıyla hani çaba gerekiyor. Şimdi onun dışında burada bakın alan, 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 yani oda oda gibi bir şey olmuş. Bu genellikle hani her şeyi ayırırsınız birbirinizden. Çocuğunuzun okul arkadaşları nerededir? Okuldadır. Eve taşımazsınız ya da bunu sokaktan tanıdığım mahalledeki arkadaşlarım yapmasına izin vermeyebilirsiniz. Bu bir. İkincisi, eşiniz var mesela diyelim, iş arkadaşı, iş arkadaşları kadınla erkekli, bir de ev hayatını ya da ekstra bir yerlere taşımasına şu aralar müsaade etmeyebilirsiniz. Arkadaşınızla yer içer alışveriş yapmayabilirsiniz. Buna kardeşler, anne baba ve para meseleleri, işte o mal mülk olayları da dahil. Burada çok net, kesin bazı çizgileriniz oluşuyor sevgili arkadaşlar. Şimdi onun dışında bakın bir de burada böyle bir gemi gibi bir şeyiniz var. Bir tane bayrağı var. Bayrak bu arada devleti ve ülkeleri anlatır. Devletin sınavı, devletin hastanesi, devletin e, adaleti, mahkemeler yani. Bilemiyorum. Belki buralarla ilgili işiniz varsa yürüyüp gidiyorsunuz. Yani hayatınızı o alanlardan hani çıkıp sıyrılıp devam etme olaylarınız var. Sadece son bir iki bağlantı kalmış. Ondan sonra şu inecek yelkenler fora. Uçup gideceksiniz o alandan. Ve bu arada hani hayatınızda yeni bir aşamaya geçmeyi de bir tık çok ucundan anlatıyor. Şurada bir yer var. Bakın bir yatak var. Bir tane de kaldırılmış böyle bir baş var. Şimdi bu çok uzun zamandır hareket etmemiş bir olay var. Yani üç senedir sevgilisiniz. Hala bilemiyorum, belki tam olarak aileler tanışamamış. Hala bir nişan, bir söz, hani ciddiyet düşünülüyorsa ama düşünülüyor tamam da yani bir hareket yok mesela burada. Evet sevgili olabilirsiniz. Aşk hayatınız çok hareketlidir. Ama bir gelişme yok. Mezun olduğunuz o okuldan tamam okey çok güzel, günler yıllar geçiyor. iki üç sene oldu hala bir hareket yok. Yani duruyor. Var ama duruyor yani. Hani istediğiniz potansiyeli ne o işten ne o aşktan ne o yaptırdığınız ameliyatta, yani istediğiniz eforu alamadığınız alanlar var muhtemelen. Buralarda bir değişikliğe gidebilirsiniz. Ya o insanı o yeri değiştirirsiniz ya da o kişiyi biraz dürtmeniz gerekebilir. Çünkü bazı konularda da gözünüz açılıyor. Hmm, bu üç senedir, iki senedir benimle bir ciddiyet hani var ama tanışamadık. Söz olmadı. Niye?
Başkasıyla mı sözde, evli mi, ne yani, niye olmuyor bir şeyler? İşte bunu biraz karıştırabilirsiniz. Artı iki dala ayrılmışsınız. Kökünüz oldukça sağlam görünüyor. Bu da arkadaşlar şöyle. Birken iki olabilirsiniz. Yani hem çocuk anlamında hem tek yaşıyorsunuzdur. Artık evlenirsiniz, ona göre olabilir. Ya da kardeşiniz kalkar yanınıza taşınır. Anneyi kalkar yanınıza alırsınız. Hani tek yaşıyorsa, siz de tekseniz işte birleşmeler olabilir. Böyle iki olma olayları var. Onun dışında siz buradaki köksünüz. İki yetenek, aynı anda iki iş, iki dil öğreneyim, ikinci bir şeyler daha yapayım, iki tane çocuğum olsun, iki mi var, bir tane daha, yani bir dal daha oluşsun. Düşünceleri yoğun olabilir. Burası şöyle yapmışsınız, hop bir şeyleri kapmaya çalışıyorsunuz. beş rakamı var. Ee, yaşayacağınız demek ki güzel bazı değişimler var ve sizi çok çok güçlendirebilir. Zaten sağ tarafta, üst tarafta bir konuşma var. Bunlar genellikle işte işverenlerin, işte patronlar hani konuşur. Genel müdür, müdür, işte yok C E O'su bilmem nesi, bunlar olabilir. Yok daire başkanı varsa, yok genel sekreteri bilmem nesi. Yani böyle üst kademedeki insanların bir konuşması olabilir. Ve size buradan bir karar çıkabilir. Sizinle ilgili konular görüşülüyor olabilir. Sizi de ilgilendiren belki işte devletin büyükleri sizi ilgilen, emekli misiniz? Demek ki emekliyi ilgilendiren bir şey konuşuluyor. İşte öğretmen misiniz? Öğretmenleri ilgilendiren bir şeyler konuşuyor. Ev hanımı mısınız? Ev beyi misiniz? Yani demek ki sizi ilgilendiren bir şeyler çıkabilir ki bunlar bakın ailenin büyükleridir. Mal mülkle alakalı tabii ki ileride bir şekilde size etkileyecek olan konuşmalar yapılıyor olabilir. Bu kısımlardan genel olarak zaten konuşma olarak bahsetmiştim. Bir de şurada bir göz e, olayınız var. Onu da söyleyeyim. Sağ taraftaki ya da bu gelecekle ilgili olan kısımdaki gözler kötü değildir. E, şöyle, yani sizden hoşlanmıştır. O yüzden size bakıyordur. Sizi gözüne kestirmiştir. Yani evet, bu insanda bir gelecek var. İş açısından, eğitim açısından, kariyer açısından harika bir gelin, harika bir damat olur maşallah deyip hani bu yüzden bakıyor olabilir. Hani güzel gözler biraz bu açıdan var. Bakın içinizde zaten öyle çok da karanlık değil sevgili arkadaşlar. Şöyle bir bakıyoruz. Evet, bir dokuz rakamınız var. dokuz rakamı bitiş demektir ve siz bu bitişi telefonla yapıyorsunuz. Yani her bitiş illaki nokta koyulup sonuna kadar götürülüp bırakılacak diye bir şey yok. Yani dört yıl okuyup öyle de okulunuzu bitirebilirsiniz. İkinci, üçüncü sınıftayken yeter ya devam etmiyorum deyip yarıda kesip de de bitirebilirsiniz. Yani bazı şeylerde böyle bitişler var. Özellikle de ikili ilişkilerde bu bitiş olabilir. Onu söyleyeyim. Ee, sekizli zamanlarda, dokuzlu zamanlarda, e, yani bu ayın özellikle hani dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu, on sekiz, yirmi sekiz ama Ağustos ve Eylül aylarında da olabilir. Onu da ayrıca yani söyleyeyim, özellikle de Ağustos ayı, çünkü Ağustos'un dokuz, on dokuz, yirmi dokuz olabilir. Neden? Çünkü sekiz rakamı daha büyük yapıda gözüküyor. İkili ilişkilerle ilgili muhtemelen bazı aydınlanmalarınız olabilir. Burada bir Y harfiniz, yanında da koca bir L harfiniz var. Yani Yozgat'ın Y'si, Lale'nin L'si var bakın. Şimdi Y harfi kararsız kaldığınızı, iki seçenek arasında kaldığınızı, L harfi de hak ettiğiniz sonuçları aldığınızı aslında gösteriyor. Demek ki siz az çok gene bu tarihlerde bazı seçimler yapacaksınız. Belki internetten hani bayağı bir okul seçeceksiniz, iş seçeceksiniz, bir şeyler yapacaksınız. Ya da bir insanı hayatınıza dahil edip etmemeyi seçeceksiniz. Yeniden bir şeylere başlayacaksınız. Verdiğiniz karar sizin hakkınızı alabileceğiniz şekilde bir karar olduğunu ifade ediyor. Onun dışında etrafınızda ben çok fazla konuşmalar ve çok fazla insanlar gördüm. Şurada ikili ilişkide çok çok güzel bir alanınız var. Ee, hayırlara vesile olsun ikili yeni ilişkileriniz. Şurada da güzel bakın, ok üstünde ok var. Demek ki bir şeyi bitirmek, gene bakın bir dokuz rakamı var, gene bir tane sekiz rakam var. Bir şeyleri bitirmek size çok çok iyi gelebilir ve sizi yükselttikçe yükseltebilir. Onun dışında sekiz rakamı zaten hani bir şey olur. Yani biter, başlar, yarım kalır. Hani yarım bile kalsa artık yarım kalır yani. Çünkü sekiz rakamı devamlılığı anlatır. Başlarsan evet devamını getirirsin, bitirsen de gerçekten bitmiştir. Bir daha başlamazsın. Ee, biraz bu tarz olayları e, sevgili arkadaşlar anlatıyor. Bir de şurada bir erkek çocuğu gördüm. Elinde bir şey var. Hayırlara vesile olsun. Erkek çocuğu her zaman para demektir. Para, mal, mülk. Bu açılardan şanslı olduğunuzu, belki erkek bebek bekliyorsunuzdur, o olabilir. İlk bir tane çok hızlı, iki tane de onu takip eden başka güzellikler geliyor. Benim sizler için sevgili dostlar söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.